Oh be, sonunda bitti ya. Sabahtan beri buna uğraşıyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizlere söz vermiştik.
Ece.
Efendim Aleyna?
Ya sen sabahtan beri ne yapıyorsun o şeyin tepesinde? Daha evi.
Evime uğraşıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki size evimizi dekorasyon edeceğiz sözü vermiştik. Hem de ne dekorasyonu? Cadılar Bayramı.
Haydi bakalım bir an önce o zaman başlayalım.
Haydi o zaman başlayalım arkadaşlar.
Sen evini bitir de.
Evet, hemen evimi şöyle yapıyorum ve hazır.
Bak.
Baba babam.
Yaşasın. Şimdi evi mükemmel bir şekilde Halloween dekorasyonu yapmalıyız.
Haydi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, hep beraber yapacağız dekorasyonumuzu.
Ece, ben diyorum ki heh, evet.
Çünkü e, arkadaşlar hepimizin props'u anca yetecek buna.
Anca yeter. Evet, anca yeter.
E, o zaman ben nereye yap?
Hatta üst kata bile çıkamayız Ece. Sadece alt katı dekore edelim anca bence.
Evet. Tamam hadi.
Şimdi Ece siyah, kırmızı, turuncu ve mor ağırlıklı olması lazım, e, şeyin, tamam mı?
Evet ama bence biz evimizi turuncu yapalım.
Tamam. Şimdi koltukları turuncu mu yapayım o zaman? Koltuklar bende, tamam mı?
Tamam. Ya bir şey diyeceğim, bu evi neden boyayamıyorum?
Televizyonlar. Tamam. Aa, bilmiyorum ki. Bence boş ev diyedir.
Aa evet, boş hediye boyamıyoruz.
Evet. Şimdi.
Neyse tamam, boş verelim o zaman arkadaşlar. Ben de mutfağı yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu arada biz Aleyna ile geçen gün annemle beraber geçen gün bir tane ev gördük.
Tamam. Props'umu açtım ben.
Gerçekten e, o kadar güzel dekorasyon etmişler ki anlatamayız size yani. Çok iyi olmuş.
Gerçek hayatta.
Ağaçtan insan bile vardı. Evet arkadaşlar. Gerçekten aşırı iyi yapmışlardı. Biz de bugün onun gibi şeyler yapmaya çalışacağız.
Ay, yamuk oldu. Hı. Evet ya. Pencerenin önüne koymuşlardı Ece. Mutlaka pencerenin önüne iskelet falan filan koyalım, tamam mı? Çok güzel olmuştu ya.
Evet.
Ne kadar korkunçtu. Evin önünden geçerken bile korktum.
Evet arkadaşlar, aşırı güzel.
Şimdi Ece, heh, bu iskeletleri pencerenin önüne yapıştır.
Hop. Efendim.
Yapıştırabildiğin kadar.
Tamam.
Şimdi
Hemen şöyle arkadaşlar. Şimdi buralarda şeyler var. Şimdi ben de birazcık böyle mutfağıma bir şey yapacağım. Aa, evin girişine yapacağım. Tamam.
yap yap mutlaka.
Okey. Elimde şu anda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi arkadaşlar sizlerden normalde Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar e, böyle kabak koyarlar evin önüne, böyle iskeletler falan aşırı korkunç olur. Bazı hatta İsveç'teki bazı kişiler yapmaya başlamış, biliyor musunuz? Hemen şöyle.
Evet Ece, Allah. Ay iki tane props koydum yanlışlıkla. Kaldırayım.
Hop Aleyna, oraya şey falan koyuyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz siz böyle ya? Oo.
Şunun altındakinin rengini değiştireceğim.
Hemen arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi hepimizin props'u bize anca yetecek. Çünkü görüyorsunuz yani otuz limitle bu evi bitirmemiz imkansız hatta. Yani bize Orçun'la babam bile gerekebilir bu arada.
Bence de.
Gerekebilir, gerekebilir.
Tamam.
Hemen şöyle.
Halı da koyayım hemen. Turuncu halıyı.
Kırmızı bu arada. Kırmızı da çok şey. Böyle kırmızı ışıklar daha çok böyle. Evimizin korkunç gözükmesi lazım arkadaşlar.
Halıyı siyah mı yapsam acaba?
Bence halıyı siyah yap Aleyna ya.
Şöyle.
Hemen.
Tamamdır.
Bilgoş çok güzel olmuş ablacığım ama neden ters koydun?
Şimdi. <chuckles> Allah'ım olsun, daha güzel Ece. Dışarıdan bakayım. Ha, dışarıdan popoları mı gözüküyor?
Dışarıdan ters gözüküyor. Evet.
Eee, Bilge bunları ters koyman lazım kızım.
<laughs>
Bu tarafları dışarı bakacak. Dışarıdakiler korksun, tamam mı? Şimdi Ece, eee, şu evin bu tamam.
Evet. Şöyle arkadaşlar turuncu ışıklar.
Pumpkin. Her yere pumpkin koymamız lazım.
Sonra.
Pumpkin olmadan olmaz.
Evet.
Balkabak.
Arkadaşlar zaten görüyorsunuz hiçbir şey getirmemişler. Yani ben Brookhaven'dan bunu beklerdim açıkçası. Wolfpack'ten bunu beklerdim. Sadece bir bal kabağımız var koymak için. Bu cadı koyabilseydik keşke, bir sürü şey koymak ben çok isterdim açıkçası ya.
Evet. E, va bence de.
Şimdi ben birazcık yılbaşı ile karıştıracağım bu şeyi arkadaşlar.
Biraz daha gelebilir. Şöyle.
Nasıl dersiniz? Şimdi yılbaşına şunu koyacağım. Ondan sonra bunun rengini turuncu yapacağım. Ondan sonra buraya da bal kabakları koyacağım. <laughs> Çok değişik oldu.
Güzel, güzel. Mantıklı oldu.
Sence ya- yapmasam mı ya?
Ama siyah örümcekleri cama koyabiliyor muyum?
Çok değişik oldu.
A, koyabildim vallahi.
Aa baksana bir şey diyeceğim Aleyna, şuna bak. Bak şimdi buraya koyuyorum. Bak. Buradan örümcek.
Bakayım.
Arkadaşlar bu arada ben örümcekten gerçekten aşırı bir şekilde korkuyorum. Hani bana örümcek göstermeyin, tamam mı? Bana örümcek göster. Arkadaşlar bir de Bilgoş benim örümcekten korktuğumu biliyor, tamam mı? Markette böyle bir sürü örümcek oyuncakları buluyor. Onu beni alıyor, markette kovalıyor beni ya.
<chuckles> Markette kovalıyor. Cadaloz ya. Aynen öyle yapıyor arkadaşlar.
Ben markette kaçıyorum ben böyle. Bilge beni kovalıyor çünkü arkadaşlar eline oyuncağını alıyor. Böyle örümcek oyuncağı. Ben de korkuyorum, tüylü müylü çünkü.
Ece, bu taraf çok boş kaldı. Bu tarafa da hadi bir şey yapalım. Ee, ne yapalım?
Evet bu tarafa ne yapalım?
Ba- bence yatak yapalım buraya. Cadılar Bayramı yatağı.
Yatak mı?
Evet. Yani ne yapalım?
Hmm. Arkadaşlar hiçbir eşya yok ki ya, böyle şey yok ki.
Odanın nesi?
Şöyle bir bakalım.
İşte yatak odası yapacağız. Yatak odasında Halloween dekorasyonu yapacağız. Anladın mı?
Bence de evet, öyle yapalım. Bir de normal eşyaları da böyle turuncuya falan boyayabiliriz.
Evet, bak ben koltukları öyle yaptım zaten. Çok güzel oldu bence.
Evet. Şöyle buraya bir makyaj masası koyalım.
Değil mi?
Evet Aleyna çok güzel. Şu turuncu yapalım.
Hı.
Ondan sonra yatak koyayım.
Ben de şu orta alana masa koyacağım. Ee, bence masa konulması lazım. Değil mi?
Hı hı, bence de bu arada.
Koy bakalım.
Hop.
Şöyle döneyim. Tamam. Masayı ne renge boyayayım?
Şöyle.
Onu da turuncu yapayım mı?
Aa evet bence onu da turuncu ya. Ya da siyah da yapabilirsin ya Aleyna.
Tamam. Si- Ama siyah, şurası boyanmadığı için burası zaten siyah Ece. Koltukları şey oluyor.
Aa evet.
Çok güzel oldu bence.
Tamam tamam. Yataklarımızı da turuncu yapalım.
Şimdi şimdi olmuyor mu?
Olmuyor.
Tuh. Siyah olmuyor mu? Şöylemesine koy bence, yatak böyle böyle olmalı.
Hayır mesela şey. Evet evet ona gıcık oldum.
Cama mı yakın koyacağım?
Şöyle tamam.
Ay ben cama cama yakın yerlere iskelet falan koyayım mı? He?
Bence koy.
Tamam.
Şöyle.
Arkadaşlar ben her an bu arada çığlık atabilirim. Artık o kadar gıcık oldum ki şu anda. Tamam.
İskeleti ters tarafa doğru koyabildin mi?
Perfect.
Olmuyor ya. İskeleti öbür tarafa doğru koyamıyorsun Ece.
Aa, koyamıyor musun?
Yok. Neyse biz de bu tarafa doğru koyarız.
Hayır, dışarı gidecek. Hayır, Bilgoş da öyle yaptı ya zaten. Dışarı gideceksin, dışarıdan koyacaksın.
Olmadı. Bak çocuk dışarıdan koymaya çalıştı çalıştı koyamadı bir saattir. Bak olmuyor. Şöyle bakayım.
Aa, olmuyor mu?
Şuraya koyunca bakayım.
Aa bak oldu işte.
Olmuyor. He, ama camın dışında oldu. Neyse.
Aa evet, camın dışında oluyor arkadaş.
Şöyle.
Ama içinde gibi gözüküyor biliyor musun?
Olsun, camın dışı olsun. He, tamam. Oh! Şimdi o zaman ben şunu sileyim, dışarıdan yapayım. Değil mi?
Evet bence de.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben burayı da siyah yapıyorum ve buranın üstüne böyle eşyalar koyup onları turuncu siyah yapacağım.
A, Ece! Ece, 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 Ece!
Böyle bir gül. Efendim?
Dışarıyı da dışarıyı da biraz süsleyebiliriz. Bence dışarıdan böyle güzel gözüktü.
Evet işte dışarı bence. Dışarı bence arkadaşlar <laughs> dışarısı en önemli taraf bence.
Props'larımız yetmeyecek. Props'larımız yetmeyecek.
Çünkü dışarı hani dışarı yani.
Evet.
Herkes dışarıdan bakacak. Evimizin içine zaten yabancılar girmiyor arkadaşlar. O yüzden bence dışarıdan görmeleri daha şey. Biz o kadar şok olduk ki zaten dışarıdaki insanlarınkini görünce böyle wow. <laughs>
Evet. Çok güzel yapmışlardı ya. Şunu şunu şuraya koyayım.
Bol bol bal kabağı koyun arkadaşlar. Bal kabağından başka bir şeyimiz yok çünkü.
Evet. Işıklandırma koysana Ece. Işıklandırma. Heh, biraz daha ışıklandırma.
Işıklandırma tamam. Şöyle mi?
A, rip, rip koymazsak olmaz. Rip. Yusuf Arı yazalım hemen.
Aa evet. <laughs> Şöyle.
<chuckles> Heh.
Anne bak şöyle mesela. Aleyna bak. Şöyle bunları. Ay.
Bakayım yazdı mı? Yazdı vallahi.
Bu ne?
<chuckles>
Ay yazdım. Bizi de yaz. Biz de Ayşe Ece Arı, Muhammet Efe Arı, Aleyna Arı.
Yok. Ya. Bakayım tamamdır yazayım. Şimdi şöyle.
Arkadaşlar biz R I P olduk maalesef.
Rip oldu. Ay Allah korusun. Eh.
<laughs> Arkadaşlar iki bin, iki bin yüz yılından Efe Arı.
Heh.
Efe Arı mı? Aleyna.
Uzun. Hayır uzun olunca şey oluyor Ece. Şimdi gitmesin. Bir kere git daha hiç yazmıyor bile.
Evet. Şimdi oh, benim aklıma mükemmel bir fikir geldi.
Şuraya da. Neymiş?
Berere, bekleyin. Yapacağım. Hı, şuradan. Şunu açıyoruz.
Ana bunları da boyayabiliyormuşuz ya. Tüh. Heh.
Hop.
Tamam yazdı vallahi. Şimdi bunu tıklayıp boyayabiliyor muyum? Artık geç kaldım boyayamıyorum. Neyse.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda bu arabaların easy, medium ve hard versiyonunu çektik. Aleyna'nın kanalında Extreme ve Orçun'un kanalında da Insane'i çektik. Videoları izleyip sizler de yapabilirsiniz.
Evet.
Ay baksana Aleyna çok iyi.
Tamam.
Aynen biliyoruz bu işi.
Oo harika. Çok güzel oldu be. Biraz daha dışarıya bir şey koyalım ya. Bakayım props'larda başka ne var?
Mika. Şimdi kırmızı şöyle kırmızı balonlar.
Zombi olmaz. Bir dakika şu iskeleti şunun önüne.
Ama arkadaş neden zombi olmaz? Bence zombi olur.
Tutturayım. Ay şu iskelet olmadı. Ay. Şunu.
Şöyle. Aa, Aleyna ne yaptın? Tuba Arı niye turuncu da bizimkiler böyle?
Ya onları boyayamadım. Sonradan da iptal etmek istemedim. Yazılar bozulur diye biliyor Heh.
Boş ver boş ver, tamam yapma, bence yapma, evet. Şöyle.
Yazılar bozulsun istemedim. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar. <gasps> Bence burada. Arkadaşlar Aleyna gel bir otur buraya.
Heh, evet. Oturdum.
Bir Nisan.
Ha, oturamadım. Ya Ece daha nisana çok var. Ekim ayındayız ya. Heh.
Puh, puh, puh.
Ay gel bakalım. Şu, ben burayı biraz daha süslemek istiyorum ya. Bakayım.
Bence de buraya bir sürü şey koyabiliriz arkadaşlar.
Şimdi
Ne? Mesela sizin aklınıza Halloween deyince ne geliyor? Benim cadı falan geliyor ama cadı yok işte. Yok.
her şeye bakıyorum. Turuncuya boyayabileceğim her şey olabilir.
Evet.
Mesela bak şu balyaları kullanalım. Yani turuncuya boyadığımız zaman kim bunun balya olur? Şöyle.
Ay ben bunda kalmamıştım en son.
Bak gördün mü?
Evet, ne gibi duruyor biliyor musun?
Şimdi
Hiçbir şey gibi durmuyor aslında.
şöyle bakayım buradan bir şey yok.
Aleyna baksana, bak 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 bak.
Bütün Aa, deney tüpleri evet. Biraz şu tarafa ge- bu şey yapalım. Ama bu, e, bence yanan kabaklardan daha çok koy.
Şöyle.
Kabak, kabak koyalım.
Evet arkadaşlar, bence biz bu eve sadece kabak koyalım.
Ya zaten dekorasyonun bu Halloween dekorasyonun en önemli maddesi kabak.
Evet, kabak.
Kabak. Bakayım nasıl oldu?
<gasps> Aleyna aklıma bir şey geldi biliyor musun?
Heh. Ne? Ne geldi?
Tamam. Arkadaşlar sizce aklıma ne geldi? Sizce ne geldi?
Ece nereden bilelim aklına ne geldiğini? Söylesene.
<laughs> Benim aklıma günde bir sürü şey geldiği için arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi Aleyna, sence biz bir ara böyle, ya hangi zaman olduğunu bilmiyorum.
Heh.
Bir sonraki sene olabilir. Bu sene eğer yetişebilirsek olabilir ama sence arkadaşlara evimize Halloween süslüyoruz videosu çekelim mi?
Ay gelecek sene yapalım onu. Evet gerçekten de bu sene çok az kaldı.
Bence de.
Yetişemeyiz de.
Arkadaşlar evet, bu sene biliyorsunuz ki biz zaten evimizi taşıdığımız için bu sene çok arkadaşlar bence biz bu sene geç kalırız süslemek için.
Hı.
Ama bir, bir sonraki sene sizlere söz veriyoruz, yapacağız.
Evet. Yaparız. Yaparız. Güzel olur.
Yapacağız. Benim bu arada e-props'ım geldi.
Oh. Aha, harita eşya sınırı. Bitti. Benim de bitti.
Bigoş ne yapıyor?
Bitti bitti.
Bigoş aa yatak odasını süslüyor.
Bigoş'unki de bitti mi bakalım? Ha, Bigoş'un daha bitmemiş. Bigoş yatak odasını süslüyor. Aferin ona. Güzel.
Oha Bilge ne yaptın?
Ece nasıl oldu?
<laughs> O zaman arkadaşlar e-prop sınırlarımız bittiğine göre biz avatarlarımızı yapalım, tamam mı?
Evet. Halloween avatarı yani.
Ama şöyle yapalım. Evet.
Avatarsız olmaz.
Bir Halloween yapalım. İki cadı yapalım.
Evet.
Üç de vampir yapalım. Böyle üç tane şey yapalım.
Tamam. Yapalım.
Tamam. İlk önce Halloween yapıyoruz.
Ya da her birimiz bir şey mi olsun? Halloween mi yapıyoruz?
Her birimiz bir şey olsun.
Şimdi.
Ya da hepimiz aynı şey olalım arkadaşlar.
Eee, yapalım ya.
İlk Halloween'le başlıyorum.
Halloween. Halloween. Bence Halloween yaparız ya Ece. Halloween yapalım.
Hı hı.
Dur. Anca yaparız zaten.
Halloween yazıyorum.
Bilge zaten hazır da yazıyorum. Halloween neler çıkacak Halloween'le ilgili.
Çığlık mı olsam? Yok. Ben de az önce hazırdım arkadaşlar ama boş verin, ben tekrardan yapacağım.
Yok çılgın.
Çığlık olmayacağım.
Evet, değişik bir şey.
Ben turuncu bir şeyler istiyorum.
Ben de ya böyle cadımsı ama tatlı bir cadı. Ondan sonra bilmiyorum, tatlı bir cadı olabilirim.
Cadı mı olacaksın?
Ya da böyle değişik bir şey.
Evet.
Bakıyorum şimdi aksesuarlara.
Arkadaşlar ben hep turuncu yapıyorum biliyor musunuz? Ben hep turuncu yapıyorum. Bu yüzden bu sefer mor yapacağım.
Mor yap o zaman. Bak, mor yap. Şu nereme geliyor bir takayım bakayım. Aa, güzel.
Oh, ben ne yapacağım biliyorum.
I love Halloween. Toka.
Arkadaşlar ben mor cadıdan vazgeçtim. Farklı bir şey yapacağım ama Aleyna sen görme.
Tamam. Yarasa.
Sen beni görme, ben seni görmeyeyim.
Görmüyorum, bakmıyorum. Tamam.
Arkadaşlar ben cadı olacağım. Hemen neyse Aleyna'nın yanına geçeyim, birazcık ondan kopya çekelim ya.
Oo.
Ya da vampir mi olsam? Cadı olacağım. Hem de mor cadı.
Bilmiyorum ki.
Hem de mor cadı.
Ya ben de turuncu kıyafetimizi boyayabiliyor muyuz? Yok.
Sen beni duymuyorsun.
Şimdi.
Aa, beni duymuyorsun. Ne dediğimi duymadın.
Duymadım zaten ya. Ben kendim demedik mi şey oluyoruz diye.
Ney?
Ee, nedir onun adı? Halloween'e özel bir şeyler oluyor diye.
Evet, Halloween olacağız.
Halloween ne? Halloween yazdım. Ne çıkarsa onu oluyorum ben de işte Halloween yazısından. Ee?
Şöyle. Aa, Aleyna baksana saçıma.
Ya önümde Bilge var. Bilge önümden çekilir misin?
Bilge kaka olmuş. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim cadı ya bu. Şimdi Ece <laughs> güzel olmuş saçın.
Arkadaşlar görüyorsunuz, saçımı görüyorsunuz.
Şimdi başka ne takabilirim?
Ben bu saçı sevdim. Şimdi şurama.
Bütün aksesuarları gösterebilirsin Ece Halloween yazısında çıkanlara.
Evet arkadaşlar, bütün aksesuarları yapacağım.
Bakalım.
Trick or treat. <laughs>
Evet ya, onu aldığınızda deyip duruyor. Şimdi
Trick or treat, trick or treat, trick or... <laughs> Arkadaşlar şöyle iyice bakıyorum. İyice bak. İyice böyle purple, purple istiyorum ben.
beğendikleri şeyleri de yazsınlar. Bir dahakinde onu yapalım.
Purple.
Buradakilerden hangilerini beğeniyorlar?
Evet.
Hangisini takalım?
Arkadaşlar evet bence de. Hatta Aleyna benim aklıma bak, hazır arkadaşlar buradayken aklıma bir video fikri geldi. Tekrar her şeyde bir video fikrimiz oluyor ama Aleyna sence Halloween kıyafet yarışması yapalım mı?
Aa, yapalım yapalım yapalım. Tamam yapalım.
Bence yapalım.
Güzel olur.
Evet, hem de böyle arkadaşlar Orçun'la babam da gelir. Böyle hep beraber yarışma yaparız. Böyle çok eğlenceli olur.
Bence de güzel olur. Şimdi bakayım.
Yüzümü arkadaşlar değiştireceğim. Çünkü yüzümü böyle daha şey bir şey istiyorum. Spooky boo. Tamam. Şöyle bakıyorum. Hep bir şey diyeceğim bu arada cidden. E, galiba bu Halloween şeyi daha çok turuncudan eser bence arkadaşlar.
Evet.
Çünkü mor aşırı az şey var yani, görüyorsun mor çok bir şey yok.
Bence de.
Hiçbir şey yok morla alakalı.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oh, benimki bitti. Bakayım.
Hep turuncu.
Bilge'ninkine bakayım. Ece hâlâ giyiniyor. Bilge Bilge hazır zaten az önceden hazır.
Evet şöyle.
Benimki de hazır oluyor. Ben de hazırım. E, şimdi Ece'yi bekleyelim.
Aleyna da hazır. Ben şöyle bir süpürgemi takıyorum. Sonra bakıyorum.
A, süpürgeyi unuttum.
Hayır takamazsın. Bitirmiştin sen. Takamazsın. Hayır.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, takmayacağım.
Takma.
Heh. Tamam.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Bakalım.
Şöyle. Arkadaşlar birazdan Halloween Purple yazacağım. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bu ne? Turuncu arkadaşlar. Turuncu bağımlısı oldum ya.
Yüzünü değiştirmeyeceksin mi?
Arkadaşlar. Kim? Ben mi?
Sen. Evet, hadi değiştir.
Değiştireceğim hemen şöyle bakıyorum. Hop arkadaşlar. Hemen Halloween. Halloween Purple. <laughs> Purple. Ay arkadaşlar başa gittim yanlışlıkla. Purple. Şimdi bunu kopyalıyorum ve yüze yapıştırıyorum. Oo Aleyna bir sürü. Aleyna suratım şekil önünden <laughs> çekil. Baksana Aleyna suratıma.
Güzel oldu, güzel güzel. Suratın güzel oldu.
Güzel mi?
Güzel, güzel. Hiç değiştirme.
Beğendin mi?
Beğendim.
Değiştirmeyeyim. Tamam kalsın.
Ye
Hemen arkadaşlar Halloween Purple buraya yapıştırıyorum. <gasps> Aleyna!
Ne buldun?
Sen de yazsana bir Halloween Purple yaz. Oo!
Tamam, yazıyorum bakayım neler çıkıyor.
Oo! O kadar.
Şeylere mi yazıyoruz? Aksesuarlara mı?
Evet, tüm aksesuarlara Halloween Purple yaz. Şu çıkan şeylere bak.
O!
Arkadaşlar az önce hiç çıkmıyor diye kızıyorduk.
Bakayım şu eteği giyeyim bakayım.
Şu anda var o kadar çok çıkıyor ki. Aleyna etek giyiyor. <laughs> Neyse Aleyna tamam hadi ben ben sana kıydım.
Güzel olmadı mı?
Hadi takabilirsin. İstediğin şeyi, süpürgeni.
Ay, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Bilgoş da bulduğu her şeyi takıyor bu arada.
Şu şapkamı değiştireyim ya.
Şöyle bakıyorum.
Çok seviyor. Şunu çıkartayım.
Evet Bilgoş aşırı seviyor arkadaşlar.
Heh.
Ay ne takacağım? Aa witch mi yazsam acaba?
Vallahi Ece çok seçenek olunca da insan seçemiyor, değil mi?
Evet. Hemen şöyle arkadaşlar bakıyorum. Ayakkabılı bir şey istiyorum. Bana ayakkabılı bir şey verir misin? Ayakkabı. Arkadaşlar ben ayakkabısız asla dışarı çıkmam ama Aleyna baksana bazı şeyler de kötü bu arada. Çok şey yok böyle, çok güzel.
Evet.
Bazı şeyler güzel ama bazı şeyler de kötü.
Ben tamamladım Ece, sen de tamamla. Bakayım, bakayım.
Hemen ben de tamamlıyorum. Şöyle ayakkabılı bir şey giydim. Bence güzel oldu. Üstüme de hemen. Aa Aleyna bak.
A, evet o bende vardı.
Halloween.
Benim de var.
Evet.
Bak minik.
Bizde turuncusu var Aleyna ile beraber arkadaşlar bunun.
Evet.
Hemen. Tamam o zaman Aleyna ben bunu giyiyorum. Hem anısı da var. O zaman Aleyna bakar mısın? Nasıl almışım? Bak gözlük de taktım.
Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben tüm avatarlarımda gözlük takıyorum ama gerçek hayatta gözlüklü olmamam peki.
Bence çok güzel olmuşsun.
Tamam o zaman Aleyna hemen gel şu evimizin önüne geçelim. Evimizi çok beğendim.
Bakalım bir evimize geldi mi?
Evet şöyle.
Güzel değil mi? Bence çok güzel oldu dışındaki şeyleri falan.
Arkadaşlar evimizin dışı bu şekilde.
Puan versinler.
Evet puanlayın.
Kaç puan verdiniz?
Şöyle gösterelim. Ondan sonra şöyle gösterelim.
Daha fazla props'umuz olsaydı evi daha fazla dekore ederdik arkadaşlar. Bu kadar props da bu kadar oldu.
Evet arkadaşlar biz daha üst, üst kata bile geçemedik yani arkadaşlar. Hemen. O zaman Aleyna avatarımızda yaptığımıza göre avatarımıza göre özel bir arabada çıkarttıktan sonra videomuzu bitirelim.
Ama bahçe güzel oldu. Heh.
<gasps> Tam benlik, tamam.
Tamam. Oh, ben de çıkartayım.
Şöyle o zaman Aleyna.
Şunu çık Heh.
Oo, oo, bak ben ne çıkardım. Oo, o zaman bir goş hala avatarını yapıyor. Gel Aleyna, biz de hemen videomuzu bitirelim.
Geldim. Hop.
Gel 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 gel.
Geldim.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyoruz.